Bankadan para transferinde yeni dönem başlıyor. EFT, havale ve nakit işlemlerinde açıklama zorunluluğu geliyor. 1 Ocak 2026'da yürürlüğe girmesi planlanan düzenleme şeffaflığı, finansal sistemde güveni, kara para aklama ve kayıt dışı ekonomiyle mücadeleyi hedefliyor.
EFT, havale ve nakit. Para transferlerinde yeni dönem başlıyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı yüksek meblağlı nakit işlemleri için yeni bir düzenlemeye gidiyor. Artık 200 bin lira üzerindeki işlemler için en az 20 karakterli bir açıklama yazmak zorunlu olacak. Kayıt dışı ekonomiyle mücadele kapsamında düğmeye basıldı. Hedef EFT, havale ve nakit işlemlerinde şeffaflığı arttırmak. Yeni düzenlemeyle suç gelirleri tek tek tespit edilecek ve kirli paranın yurt dışına kaçırılması ve aklanmasının ise önüne geçilecek. Tutarı ya da birbiriyle bağlantılı toplamda 200 bin lirayla 2 milyon lira arasındaki nakit işlemler artık kritik. Finansal kuruluşlar beyan için müşteriye en sık kullanılan işlem türlerini seçenek olarak sunacak. Bu kapsamda da diğer veya bireysel ödeme gibi seçeneklerin müşteri tarafından seçilmesi durumunda işlemin niteliğine ilişkin en az 20 karakter uzunluğunda açıklama alınacak. İşlemin tutarı 20 milyon lirayı aşıyorsa form ilgili belgelerle desteklenerek daha detaylı doldurulacak. Söz konusu taslağın yayımlanması halinde düzenlemeler 1 Ocak 2026'dan itibaren yürürlüğe girecek.